Merhaba arkadaşlar, ben Nur abla. Bugün kinetik kumla oynuyoruz. Hem de unicorn'lu. Hadi oyunumuz o zaman başlasın. Oyunumuza Koca Ayı'yla Maşa eşlik edecek. Koca Ayı, Koca Ayı, heyecanlı mısın?
Nur abla, Nur abla merhaba, merhaba arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bugün Nur abla bize yeni oyuncak aldı. Hadi içinden neler çıktı acaba? Hep birlikte bakalım mı arkadaşlar? Durun durun, Maşa'yı çağırmayı unuttuk. Maşa, Maşa, koş koş koş, oyun zamanı. Oyun zamanı. Arkadaşlar başlamadan önce kanalıma abone olur musunuz? Siz abone olun ki ben güzel güzel şekiller yapayım.
Birileri beni çağırdı sanki. Hemen koşup gitmeliyim. Koca Ayı, Koca Ayı, beni mi çağırdın?
Evet evet Maşa, hadi gel otur da oynayalım.
Bu da ne böyle Koca Ayı? Bunu nereden getirdin?
Nur abla bizi aldı. Nur abla, Nur abla sen de gel de hep birlikte oynayalım ya.
Tamam, olur Koca Ayı ve Maşa. Bakın bunu ben size aldım. Çok farklı bir şey biliyor musunuz? İçerisinde kinetik kumumuz var ve şekillerimiz var. Birlikte onları yapmaya ne dersiniz?
Olur olur, yapın yapın yapın.
Yaşasın, yaşasın. Hadi hadi yapalım. Ben kinetik kumla oynamaya bayılıyorum. Sizler de sever misiniz arkadaşlar? Çok harika bir dokusu var. O yüzden çok güzel oynanıyor. Hadi geçelim Nur ablacığım. Hadi sen de yerini al o zaman.
Maşa, Maşa sen bir kenara çekil de otur da bizi izle. Benden Nur abla şekiller yapacağız ya.
Aa, tamam ama ben de sonra oynayacağım. Tamam mı Nur ablacığım? Lütfen, lütfen. Tamam tamam, tabii ki de Maşacığım. Sana da vereceğim, sen hiç merak etme. Önce seni oturtalım. Şimdi kinetik kumlarımızı açmaya da başlayalım. Rahat rahat otur sen orada. Arkadaşlar bakın, öncelikle bu poşetleri açarak başlıyoruz. Hepsini kutumuzun içerisine döküyoruz. yedi parçadan oluşmakta. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bunları böyle koyalım. Aa, şimdi de kinetik kumumuzu açalım. Koca Ayı, Koca Ayı, sence hangi rengi ilk açarak başlayalım?
Moru açalım, moru açalım. Aa bak bak Nur abla, altında bir şekil daha çıkıyor sanki.
Ama dur.
Bir kaldır da bir bak.
Evet evet. Alt tarafında da unicorn desenli şekiller var. Bu şekillerin içerisine bu kinetik kumları koyacağız ve çok güzel bir şekilde çıkarıp sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olun. Ama bir dakika Koca Ayı. Tamam sana sordum ama Maşa'ya da sormam gerekir. Adaletli bir seçim yapmalıyız. Maşacığım sence hangi rengi açmalıyız? Pembe olan mı yoksa mor olan mı? Hmm, bu seferlik Koca Ayı'nın dediğini diyeceğim. Yani mor olanı söylemek istiyorum ben de.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim sana Maşa.
<laughs> <laughs> Bu kadar mutlu olacağını bilseydim hemen söylerdim. Hiç düşünmeye gerek yoktu. Arkadaşlar o zaman karar verdiğimize göre artık mor olan kinetik kumumuzu açıyoruz. Eşyalarımızı kenara çekiyoruz ve kinetik kumumuzu masamıza döküyoruz. Heh, işte döktük. Bakın arkadaşlar en başta biraz sert bir şekilde çıkıyorlar. Ama bunu elimizle ala ala işte bu şekilde yumuşatmış oluyoruz. Hepsini böyle iyice yumuşatalım ve şekillere koyduğumuzda desenlerimiz hemen çıksınlar. Ya harika çocuklar, harika bunlar. Bakın bakın nasıl da güzel oluyorlar. İlk halinden eser yok. Alıp iyice böyle yoğurabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar yaptıktan sonra ellerinize de asla yapışmıyor. Ufak ufak tozları kalmış olabilir ama onun dışında asla ele yapışmıyorlar. Ben de bir kere dokunabilir miyim Nur ablacığım? Ah, tabii ki de tabii ki de. Hadi gel Maşacığım. Dur senin önce bu eşarbını düzeltelim, öyle gel. Heh, geldim işte. La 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 la.
Maşa Maşa çık da Nur abla yapsın artık. Çok merak ediyorum, çok merak ediyorum. O bize önce öğretsin, sonra biz de oynayalım.
<laughs> Çok harika, çok harika. Ay insan bunu bırakmak istemiyor ki. Ya çok güzel, çok güzel. Neyse neyse tamam, kocayının dediğini yapalım yine. Bıraktım. Hadi Nur ablacığım bize farklı farklı şekiller yap. Tamamdır. Bakın önce elime böyle aldım. Böyle istediğim gibi bırakıyorum. Çok akışkan olduğunu sizler de görüyorsunuz. Şimdi artık bu şekillerimizi yapmaya başlayalım. Bunu aldık ve içerisine artık dolduracağız. Acaba hangisine denesem arkadaşlar? Bu mu, bu mu, bu mu yoksa bu mu?
Hmm, Nur abla, Nur abla bence üsttekilerden bir tane yap, üsttekilerden bir tane yap.
Efendim?
O olabilir, o olabilir.
Bu mu? Ha, tamam. O zaman onu deneyelim. Kinetik kumumuzu alıyoruz ve şeklimizin içerisine böyle koyuyoruz. Sonrasında ama bastırmamız gerekli ki şeklimizin tamamen iyice içerisine yerleşsin ve aynı o şekilde çıksın. Kinetik kumumuz daha olduğu için biraz daha alalım ve iyice bastıralım.
Nur abla, Nur abla ben de bastırabilir miyim, bastırabilir miyim?
Ah, tabii ki de gel gel koca ayı. Oo, keşke önce seni çağırsaydım.
Oo, harikaymış, harikaymış. Oo, çok güzel, çok güzel, çok yumuşak, çok yumuşak.
Tamam. Gel bakalım. Artık çıkarma zamanı arkadaşlar. İşte şeklimiz çıkacak.
Çok merak ediyorum, çok merak ediyorum. Oo, nasıl güzel bir şekil.
Biraz yakından bakın bakın arkadaşlar, mor renkli bir unicorn. Vay canına ne kadar harika. Ay ben kendimi tutamayacağım tutamayacağım. Bir tane daha yapmak istiyorum. Bir tane daha, bir tane daha. Bunu da Maşacığım hangisini yapalım? O en alttaki, en alttaki. Bu tarafa çekelim ve buradakine de yine kinetik kumumuzu koyalım ve şeklimizi çıkaralım. Ay acaba bu nasıl çıkacak? Bunun üst tarafında bayağı uzun bir şey var. Hemen yine kinetik kumumuzu bastırıyoruz iyice şeklimizi tamamen alsın diye. Sonrasında da çıkaracağız.
Arkadaşlar sizlerin unicorn'un neleri var acaba? Anahtarlık mı, kıyafet mi, yoksa toka mı? Veya sizlerin de kinetik kumları var mı acaba? Hiç oynadınız mı?
Ben oynadım, ben oynadım. Anahtarlığım var benim, anahtarlığım var.
Hmm, şimdi de Maşa'nın dediği unicorn'u çıkaracağız. Ay canına, hemen de geldi. Ay, dikkatli koymalıyım. Wow, ikisi de harika görünüyor. Tam unicornlar. Çok güzel oldular, çok güzel arkadaşlar. Nur abla, Nur abla, bak ben eşyalarını getirdim. Bu diğer malzemelerini getirdim.
Ben de getirdim, ben de getirdim, ben de getirdim.
Teşekkür ederim çocuklar. Hadi o zaman diğer kinetik kumlarımızı da bu şekillerden yapalım. Bakın arkadaşlar, bunları uç uca ekliyorum. Ve kinetik kumumuzu bununla keseceğim ki farklı şekilleri çıkarabilelim. İyice böyle yapalım. Heh, şimdi bunu bakın, sesi duyuyor musunuz? Biraz da buradan. Ben de yapabilir miyim? Ben de, ben de. Gel gel. Hadi, meraklısın gerçekten. Şimdi böyle yapayım.
Sen de her şeye karıştın, her şeye karıştın ya.
Oh. Vay canına, bu ne harika bir oyuncak böyle. Bakın kestik. Bazılarını da böyle alıp şu şekilleri çıkarabiliriz. Bakın içerisine batırıyorum. İyice bu şekil çıkıyor ve ortasında da bu yuvarlağı içinde kalmış oluyor. Yine bunu da böyle yerleştirebiliriz. Pek bir net bir şekil çıkmasa da yine de güzel oyuncaklar. Bunu da yine deneyelim. Kinetik kumumuzu elimize alalım. Böyle yuvarlak yapalım. İkinci bir yuvarlağım yapıyorum. Yuvarlak yaparken bunların dokusunu hissetmeniz gerekirdi. Keşke videonun içerisinden sizlere bunu ulaştırabilsem arkadaşlar ya. İşte oluşturdum. Bu şekillerimizle bunları artık bastırma zamanı. Hı, bastırdım ve çıkarıyorum. Ortasındaki yine böyle çıktı. Bu da burada kalsın. Bakın arkadaşlar, böyle bir şekil oluştu. Şimdi diğerini de deneyeceğim. Yani bu yıldız görünümlü parçayla. İşte bastırıyorum. İyice bastırdık ve şeklimiz çıktı. Ama yan tarafı birazcık bozuk oldu. Neyse, onu baştan yapalım o zaman. Hemen hızlıca elime aldım ve bunu yuvarlak yapıyorum. Tekrardan bu yıldız görünümlü şekli bastıracağım.
Çıkarıyoruz. İşte şimdi oldu. Bunları da buraya yerleştirelim. Bakın. Son olarak bu şeklimizde kullanmak istiyorum. Ne kadar farklı oyuncakları varmış bunun içerisinde. Çok kullanışlıymış. Aa, bakın bakın. Bu ne kadar güzel oldu ya. Vay canına. Bunları da istersek yine ortalarına yerleştirebiliriz. Böyle kalabilirler. <gasps> Ya buna bayıldım ben, bayıldım Nur ablacığım.
Nur abla, Nur abla harika yaptın, harika yaptın, harika yaptın.
Arkadaşlar
Arkadaşlar daha güzel şekiller yapabilmemiz için kanalımıza abone olup diğer videolarımızı izleyebilir misiniz?